Isparta'nın Keçiborlu ilçesinde eğitim uçuşunda bulunan iki askeri helikopter havada temas etti. Temas sonucu helikopterlerden biri düştü. Düşen helikopterde bulunan Isparta Kara Havacılık Okulu Komutanı Tuğgeneral İsa Baydilli ve 4 asker şehit olurken bir asker de yaralandı. Vali Erin yaptığı açıklamada helikopterin eğitim uçuşu sırasında düştüğünü belirterek Keçiborlu'da Kara Havacılık Okulu var. Orada düzenli olarak eğitim uçuşları gerçekleştiriliyor. Eğitim uçuşu sırasında iki helikopterin teması sonucu birisi düştü dedi. Milli Savunma Bakanlığı Isparta'da askeri helikopterin düşmesiyle ilgili yazılı açıklama yaptı. Açıklamada Isparta'da eğitim uçuşu yapan bir adet UH-1 tipi helikopterimiz kaza kırıma uğramış. 5 personelimiz şehit olmuştur. Kazada bir personelimiz de ağır yaralanmış ve derhal hastaneye sevk edilerek tedavisine başlanmıştır. Şehitlerimize Allah'tan rahmet, ailelerine ve Türk Silahlı Kuvvetlerimize başsağlığı, yaralı personelimize de acil şifalar diliyoruz denildi.